Geçen hafta yoktu. Bu hafta ortaya çıktı. Halil İbrahim'i bitirmek için ortaya çıktı. Bir plan yaptı ama bu plan ters tepecek tabii ki de. Yılmaz kendi sonunu hazırladı bu plan sayesinde arkadaşlar. Peki Yılmaz'ın sonunu kim getirecek? Yılmaz aklıyla Halil İbrahim'i öldüreceğini zannetti ama büyük bir yanılgının içine düştü ve saçma bir plan yaptı diyebiliriz. Yılmaz'ı bitirecek iki isim olacak. Oraya iki isimden birisi gelecek. Birinci ihtimal ve benim aldığım duyumlar ve tahminlerim doğrultusunda Derviş Dayı gelecek ve Yılmaz'ın işini orada bitirecek. İkinci bir ihtimal de Fikret arkadaşlar. Fikret ihtimali düşük ama birinci ihtimal Derviş Dayı ihtimali çok yüksek ve gelen duyumlar da onu gösteriyor. Derviş Dayı gerçekten çok zeki bir adam diyebiliriz. Bu olacakları zaten biliyordu arkadaşlar. Yani gelecek hafta flashback sahneleriyle bunu zaten bize gösterecektir arkadaşlar. Ve Yılmaz'ın sonu da gelmiş olacak gelecek hafta. Yılmaz veda ediyor Hudutsuz Sevda'ya. Veda etmesinden sonra Yılmaz'ın babası da giriş yapacak tabii ki de arkadaşlar. Evet, Yılmaz'ın babasını bakalım hangi usta aktör oynayacak. Bu hafta içinde netleşecek. Sizce kim oynamalı o rolü? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yılmaz'ın vedası hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Veda etmesine sevindiniz mi? Yoksa üzüldünüz mü? Yorumlarda fikirlerinizi ayrıyeten de belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Veda etmesine sevindik. Babası da bir an önce ortaya çıksın diyenler de videomuzu beğenerek sayınızı gösterebilirsiniz arkadaşlar. Analizlerimde sizlere ayrıyeten de olacakları önceden anlatmaya çalışıyorum. Haberdar olmak isterseniz setten aldığım duyumları sizlere videolarımda anlatıyorum. Bence kanalıma abone olun, pişman olmazsınız. Sorunuz varsa da yorumlar kısmında sormayı unutmayın. Bir dahaki analiz, inceleme, anlatım videolarımda görüşürüz. O zaman dek sağlıcakla kalın Hudutsuz Sevda izleyicileri. Kendinize iyi bakın. Heyecan giderek artmaya devam edecek. Asıl senaryo şimdi başlıyor.